Evet, son sayılarla başlayalım. Az önce geldi. bin yüz doksan dört yeni vaka görüldü ve toplam vaka seksen beş bin dokuz yüz doksan altıya ulaştı ve yine son yirmi dört saat içerisinde doksan dört yeni ölüm kaydedildi ve beş bin üç yüz doksan bir kişi ölmüş oldu İran'da. Sayılar, vaka sayısı özellikle bir süredir düşük, günlük orana bakıldığı zaman günlük sayılar düşük geliyor. Bununla birlikte tabii ki de ülkede bir ekonomi canlandırma işi gerçekleşmeye başladı. İş yerleri çalışıyor. Hasan Ruhani'nin bununla ilgili bir açıklaması vardı. Hasan Ruhani diyor ki adım adım iş yerlerini açıyoruz diyor. Zira ülke buna mecbur diyor. İhtiyacımız var diyor. Mecburuz diyor biraz da. Dolayısıyla sağlık koşullarını göz önüne alarak buna göre risk analizleri de yaparak bir şekilde e, tekrardan günlük yaşantı İran'da başladı. Bununla birlikte tabii ki sokaklarda, e, caddelerde e, kalabalıklar oluşuyor. Bununla birlikte şunu da ifade edelim. Ee, İran'daki, e, Tahran'daki özellikle trafik e, oranı yüzde yetmiş, normal günlere göre yüzde yetmiş artmış durumda. Neden? Çünkü herkes işine aracı aracıyla, kendi aracıyla gitmeye başladı. Toplu taşımalar e, fazla kullanılmıyor. Bundan dolayı bir artış var. Diğer taraftan hiçbir uzmanın kesin bir yargıda bulunmadığını söyledi İran Cumhurbaşkanı. Dolayısıyla ne zaman bu iş biter bunu da bilmenin mümkün olmadığını ifade ediyorlar. Ee, ve diğer taraftan dediğimiz gibi otobüslerde yüzde seksen azalma görülmüştü geçtiğimiz bu bir buçuk aylık içerisinde. E, tren kullanımında yüzde doksan altı düşüş, uçak kullanımında yüzde seksen üç düşüş ve yine deniz ve karayollarında ciddi bir düşüş var. Bunun da altını çizelim. İçişleri Bakanı şunu da ifade etti. Ee, İçişleri Bakanı bugünden sonra park ve gezi yerlerinin açılmaya başlayacağını ifade etti. Ama yine burada da sağlık koşulları, özellikle girişlerde işte maske kullanımı gibi sağlık koşullarına dikkat edilmesi gerektiğini vurguladı. Ve son bilgide İran Acil Servis Başkanı'ndan, o da ambulans çağırma sayısının daha düştüğünü, yani ambulansa insanların çağırmasının düştüğünü, ancak çağıran hastaların durumunun çok daha ağır olduğunu ifade etti. Yani daha önce herhangi bir durumda da ambulans çağrılıyordu. Artık ciddi bir şekilde hastalığı olanların çağırdığını, dolayısıyla ambulansa binen insanların doğrudan yoğun bakımlara gittiğini ifade ediyor. Burada böyle bir de durum söz konusu diyelim. Sözü tekrar sana bırakalım.